Çalışarak şunları alabilirim. üç tane hellim peyniri, oh, maşallah.
When I see you dancing, I'm like.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Barış Aydemir. Şu anda İngiltere'deyim. Burası bir toptancı. Hep size diyorum, İngiltere'de her şey çok ucuz, her şey çok ucuz. Peki her şey bu kadar ucuzken, yani örnek veriyorum, benim bir marketim var. Ben çok ucuz mal satıyorum. Peki bana bu mallar nereden geliyor ve bu malları aldığım yerdeki fiyatlar ne kadar? Güzel bir cümle ha. Bir daha söylesem söylemem bunu. <laughs> Bir bakalım ne kadarmış. yirmi kilo muz on yedi pound. Yani iki saat çalışarak yirmi kilo muz alabilirsiniz burada. yirmi kilo muz. Şu bir koli muz yani. Nereden bakarsan. on yedi pound. Bir kasa kivi doksan dokuz kuruş.
Şimdi bak. Bu doksan dokuz.
Evet.
Ama bu komple kasa,
Bir kasa mı?
bir kasası sekiz lira.
Vay be, bir kasa kivi ya. Türkiye'de bu sadece bu.
Kasada da kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on tane var kasada.
Bak şu iki, dört, altı tane sucuk üç doksan. Şu koca bir paket sucuk. Yani bir kolisi otuz üç pound. Olmazsa olmaz milli petibör bisküvimiz. Ülker petibör ne kadarmış? Kutusu sekiz pound. İçinde de nereden bakarsan bir on tane vardır ya. Hemen hemen. Bu ne böyle ya? Değişik. Hmm. Ne kadarmış? sekiz pound. Bayram şekerlerimiz on pound zaten yazıyor. Turkish. Cevizli sucuk. Hmm. Pişmaniye. Pişman niye diye öyle bir isim bulmuşlar. Güzelim kruvasan. Sadece bir tanesi bir pound falan. Burası da cips reyonu. Şöyle şunun gibi içinde otuz iki tane var. Sadece on pound. Aa, cici bebe. Ulan çocukken ne yerdik şundan be. Ne kadarmış? sekiz tane var. dört tanesi kutusu bir pound. dört tanesi altı pound'a geliyor cici bebe. Hellim peyniri, oh, maşallah. Tam yağlı peynir yedi pound.
Erzurum, Erzurum yaylasıyam, el vurma. O da altı pound. Var illaki daha ucuzlar. Şu an toptancıdayız. Dedik buraya kadar gelmişken, bu kadar ucuz fiyat görmüşken biz de bir şeyler alalım dedik. Malzemelerimiz burada. Kivisinden tut, hurmasına tut, salamından tut, sucuğundan tut, domatesinden tut, ee, çayından tut, peynirinden tut, ee, çekirdeğinden tut. Şurada elma suyu, konserveler, zeytin, siyah, yeşil zeytin, peynir, sabun, ee, mercimek, bulgur, pilav, acı biber, karabiber, çay. Ya bunlar daha başlangıç, daha yine bir şeyler daha alacağız. Ya sadece bir örnek veriyorum. Şu saydıklarım ne kadar olabilir? Aşağı yukarı bir fiyat söyleyin. Yani ne kadar olabilir? Ben de şu an bilmiyorum. <laughs> Birazdan göreceğiz. Ee, bence elliyi geçmez ya, elli pound yani. Çalışarak şunları alabilirsiniz ya. Bir aylık erzak alabilirsiniz evinize. Burası simit, poğaça. İşte ne kadarmış simit kutusu. Şu büyük kocaman kutu on sekiz pound. Bir tanesi içinde beş tane var. üç pound. O zeytin. Şu koca kutu altı tane var içinde. otuz üç pound. Tanesi altı pound'a geliyor. Nutella. Nutella tanesi dört pound. Bir kutusu yirmi beş pound. Geliyoruz. Mevlana çay. Ne kadar? yedi pound. Ceylan. Ceylan çay üç pound.
Ben şeyden pahalıya aldım.
Şurada likör herhalde, şurup. Şuruplarda işte bir pound, bir pound gördünüz, bunlar hepsi bir pound, bir buçuk pound. Kutusu şu kutu iki, dört, altı tane var içinde, otuz bir. Çerez reyonu. Şurada iki kilo ceviz içi yirmi pound.
Karışık. Kırık ceviz on beş pound. Karışık da e, yirmi dört pound. Burcu mercimek beş kilosu sadece iki pound ya. beş kilo mercimek alıyorsun iki pound. Yani bir yıl yersin sen onu ya. Şuna bak, yirmi beş kilo fasulye, bakliyat kırk pound. Bulgura geliyoruz. Oo, yirmi beş kilo bulgur yirmi bir pound. Bu güzel. Bunu yerim. Nohut yirmi beş kilo nohut yirmi konservesi iki kilo altı pound. Öncü biber salçası tanesi beş, dört buçuk kilo tanesi on bir pound, beş tanesi kırk beş. Burası da hep salça, turşu, bamya hiç sevmem. iki elli dokuz. Kutusu da sekiz tane var içinde. on dört on beş pound. Ha, işte aradığım şey. Şunları alacaksın hazır. Böyle acil tak tak pişireceksin, yiyeceksin. Tanesi bir elli dokuz. Kutusu on altı. Barbunya. İmam bayıldı. Bir alana bir bedava. Hmm, güzel kampanya. Burcu. Burası da temizlik ürünlerinin olduğu reyon. Biraz e, sesim kötü gelebilir. Biraz üşüttüm ben arkadaşlar. Şurada iki, dört, altı tanesi sekiz pound. Yine aynı şekilde havlu, tuvalet kağıtları, havlular. Şöyle görüyorsunuz zaten. Temizlik ürünleri, Domestos. Ketçap, mayonez reyonu. Burada da çoğu şey ucuz. Yani zaten toptancı. Mesela on kilo mayonez kutusu on bir pound. Aynı şekilde değişik markada o da on iki on üç pound. İşte ne var? Piri piri sosu falan var. dört pound. Şurada burger sosları falan var. O da kutusu. altı tane var içinde, on iki pound.
Heinz İngiltere'de meşhur bir marka. Herkes genellikle bunu kullanır. O da kutusu. Yani içinde dört, sekiz, on tane var. yirmi iki pound. Döner. Aa döner. Şu döneri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bildiğiniz döner işte. Döner. kırk yedi pound. Tavuk döner. beş kilo dondurma. iki üç pound. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim.
Sinan Aydemir o bir şampiyon. Haydi.